Ricky Zoom.
Yavaş olun biraz. Yarış mı yapıyorsunuz?
Geri geri çarpmaca.
Geri geri çarpmaca ve gaza basmaca.
İkisini birden mi yaptın? Böyle yapamazsın.
Biraz duralım arkadaşlar. Okul çantamı bırakıp geliyorum. Merhaba anne, ben geldim.
Ricky, sana bir sürprizim var. Kuzenin Dasher'ı hatırlıyorsun değil mi?
Hatırlıyor muyum?
Onunla yeni tanıştım ve çok sevdim.
<laughs> Hatırlamıyorsam çok normal. Seni son gördüğümde yürümeyi yeni öğreniyordun.
Oh, neyse. Merhaba.
Dasher bugün bizimle olacak. Birlikte yapacak bir şeyler bulursunuz.
Bilmem ki, olabilir. Galiba.
Ona yarış pistini gösterebilirsin.
Aa, yarış mı yapıyorsun?
Aa, evet. Hem de nasıl?
Demek Ricky'nin kuzenisin.
Evet.
Dasher senin gerçek adın mı? Çünkü harika bir isim.
Daha çok lakap gibi aslında.
Oh, affedersiniz çocuklar. <laughs> Okumam gereken epey kitap ödevi var da. Oh, hayır, hayır. Geri gelin.
Ben hallederim. Buyurun hanımefendi.
Ah, harika. Ah, çok teşekkür ederim delikanlı.
Aa,
Dasher benim de kuzenim olsun mu?
Harikasın Dasher.
Demek yarış pistiniz burası. Beğendim. Deneyebilir miyim?
Tabii ki. Başla.
Hadi
Hadi Ricky. Güzel. Bayağı hızlıymışsın kuzen.
Hadi Dasher. Hadi Dasher. Hadi Dasher. Hadi Dasher. Ha? Oh! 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 Aa, iyiyim ben.
Harikasın Dasher.
Harikasın Dasher.
Geldim işte. Ben ne oldu anlamadım. Sanırım bir taşa çarptım. Yer de ıslaktı ve...
Kuzenin müthiş biri.
Üstelik çok da hızlı.
Evet, olağanüstü.
Güzel yarış oldu Ricky.
Evet, daha iyi olabilirdim. Ama aksilik rüzgar ters yönden esti.
Size duvar tırmanışı göstereyim mi?
Evet.
Ah, bir fotoğraf çekeceğim.
Harika.
Tekniği öğrendikten sonra hiç zor değil.
Sahi bunu nasıl yaptın?
Ne kadar sürat yapıyorsun?
Bunu bir daha yapabilir misin?
Arkadaşlar, peki buna ne dersiniz? Wow. Ha, neyse, ne diyorsunuz? Çok çok iyiydi değil mi? Oo.
Canın yandı mı?
Hayır. Bir daha yapayım mı?
Süper, güzel harekettir Ricky ama daha sonra yaparsın. Hadi şimdi bana kasabayı gezdirin.
Tamam.
Aa.
Aa, Ricky sen iyi misin?
Aa, evet harikayım. Hadi gidelim.
Aa, sakin olun pizzalar. Sadece siz ve ben varız.
Merhaba Blip.
Merhaba Ricky.
O pizzalardan biri benim mi?
Ha, geri çekil. Pizzaları soğutuyorsun ha.
Ben şimdi yakalarım. Aa, tamam topluyorum. Şimdi olacak. Aa, evet işte oldu.
Aa, aa.
Affedersin Blip. Böyle olmaması gerekiyordu.
Sen iyi misin pizzacı arkadaş?
İyiyim, teşekkür ederim. Burayı toparlarım. Hangilerini kurtarabileceğime bakabilirim. Oh, işte peynirli burada, ançüezli de. Bu da acı biberli. Şu ançüezli kötü durumda.
Tamam, senle bitiş çizgisinde görüşürüz.
Evet, seninle şeyde yarışta görüşürüz pizzacı Blip.
İyi hareket Ricky.
Ne demek istedi bu böyle?
Güzel. Demek sen de anlamadın.
Hey Ricky, geri geri çarpmaca. Geri geri çarpmadı. Böyle bir teklife hayır denmez. Geri gidiyorsun, sonra da çarpıyorsun.
Sen iyi olduğundan emin misin Ricky? Biraz tuhaf davranıyorsun da.
Dasher ne yapıyorsa aynen onları yapıyorum.
Neden? Yani tamam, Dasher müthiş biri ama...
Oo! Oh, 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 oh. Ay ben iyiyim. Oo.
Şimdi iyi izle Dasher. Ben çok iyi top oynarım. Hop. Ha. Ha? Artık izlemeyi bırakabilirsin.
Ben hallederim, tut.
Harikasın Dasher.
Artık top oynayabilirsiniz çocuklar.
Sağ ol Dasher.
Oo. Aa, aa, aa.
Ricky, galiba kuzenin çatıda mahsur kaldı.
Dasher ne oldu?
Aşağı nasıl ineceğimi bilemedim. Şu an bu kadar yukarıda kendimi biraz kötü hissettim.
Sen bana bırak.
Sana mı? Ama nasıl?
Duvar tırmanışıyla. Yapamıyorum işte.
Arkadaşlar, fikri olan var mı?
Evet. DJ, hadi binayı yıkalım.
Gerçekten mi?
<laughs> Hayır, bunu yapamayız.
Oo.
Ricky, kuzenini kurtarman gerekiyor.
Denedim ama olmuyor işte.
Sen Dasher'ı kurtarmaya çalışmadın. Sen sadece Dasher olmaya çalıştın. Lütfen yine Ricky ol.
Doğru söylüyorsun. Ricky bu durumda ne yapardı? Hız kontrolü, manevra kontrolü, aparatlar, hepsi hazır. Gidelim. Tamamdır. Kurtarma zamanı.
Süper kanca fırla! Şimdi geliyorum Dasher.
Hadi Ricky.
Ah, seni gördüğüme çok sevindim kuzen.
Şimdi seni aşağı indireceğim, tamam mı?
Nasıl yapacağını biliyor musun?
<laughs> Ben bu işi her zaman yapıyorum.
Sanırım en sevdiğim kuzenim sensin. Ah!
Hadi arkadaşlar, sıra sizde.
DJ, duvar dibine.
Süpersin Ricky.
Ricky, bunu nasıl yaptığını bana da öğret. Harikaydın.
<laughs> Eminim bunu sadece Ricky yapabilir.
<laughs> Alkışlar kuzenim için.
Harika.
Bayağı hızlıymışsın.
Evet, sen de öyle.
Hadi Ricky.
Hadi Ricky, hadi Dasher.
Hadi Dasher.
Hadi Ricky.
Hadi Dasher.
Düşündüğümden çok daha hızlısın.
Hadi arkadaşlarım. <laughs> Burada yarış var, görmüyor musunuz? Geri geri çarpmaca ve gitmece.
Geri geri çarptı ve gitti. Hayır, böyle yapamazsın.
Evet. Hiçbir hortum beni alt edemez. Ben muhteşem stilim. Oh, aynı anda hem kasırga hem de volkan patlaması mı? Mega Astro roket planörünü devreye sokma zamanı geldi. Muhteşem stil gökyüzüne fırlar. Muhteşem stilde çareler tükenmez. Keşke yerimde olsam.
Ricky, acil bir durum var.
Acil bir durum mu? Ne oldu ki? Hortum mu? Volkan mı? İkisi birden mi? Acil durum bu muydu yani?
Proje ödevim için bu uçurtmayı bitirmem gerekiyor. Bu da bir çeşit acil durum sayılır.
Aa, pekala. Sorun nedir?
Bir uçurtmadan ne yapması beklenir?
Uçması mı?
Evet ama bu uçmuyor. Rengi de pembe olsun istemiştim. Pembe benim en sevdiğim renk. Pembenin yerine hiçbir renk alamaz.
Tut, sana yardımcı olabilirim.
Gerçekten mi? Teşekkür ederim Ricky, sen dünyadaki en iyi abisin.
Yavaşlamak yok, durmak yok. İşte bitti. Hazır mısın?
Hazırım, hazırım, hazırım. Aa, öğretmenim bayılacak, şimdiden eminim.
O zaman işte geliyor.
Ha. Aa, benim uçurtmam bunun arkasında mı?
Hayır, senin uçurtman bu. Daha iyisini yaptım. Senin istediğin gibi.
Ben cidden böyle mi istemiştim?
Dur! Daha fazla yaklaşamazsın. Orada dur.
Sen benim uçurtmamsın. O zaman benim olmanın ne anlamı kalır?
O bunu her zaman söyler. Gel hadi, önce sen uçurmayı dene. Biraz pratik yapmalısın. Bak, benim nasıl yaptığımı izle. Muhteşem stil uçuyor. Gördün mü? Sınıftaki en güzel uçurtma seninki olacak.
Gerçekten mi? Pembe olsaydı olabilirdi.
<laughs> Bu uçurtma da kimin?
Tutun uçurtması.
Çok güzel olmuş Tut.
Çok güzelmiş bu.
Teşekkür ederim. Ricky de biraz yardım etti.
Stilinki gibi rüzgarlıkta koyacak mısın Tut?
İstersen bende far ve tarayıcı da var. Ne dersin?
Kanatlarından böyle alevler çıkar. Yani boyayla. Gerçek alev değil tabii ki.
Bilemiyorum. Bence bu hali de gayet güzel.
Hadi ama Tut. Çok daha iyi olsun istemez misin? Hadi gidelim.
Rengi pembe olabilir mi? Ricky! Kime diyorum?
Bakın böyle daha iyi olacak.
Gerçekten
çok iyi. Evet.
Fikir bayıldım.
Tamam, kuyruğunu da böyle yapalım.
Çocuklar, ne oluyor?
Bence kuyruğunu da öyle yapalım.
Harika olacak.
Merhaba. Pembe boyayı buldum.
Tut, işimiz bitince uçurtmana inanamayacaksın.
Şimdiden inanamıyorum.
Burada yedek tekerler buldum.
Bir uçurtmaya neden teker takılsın ki?
Tut, uçurtmana bayılacaksın.
Hey Tut, baksana. Bu fikri nasıl buldun? Fırlatma rampası. Muhteşem Stilinki gibi. Böylece kimseye gerek kalmadan uçurtmanı fırlatabileceksin.
Rengi de pembe olacak mı?
<laughs> Çok beğenecek. Hadi yapalım arkadaşlar.
Evet. Nasıl olmuş?
Uçurtma fırlatılmaya hazır.
<laughs> Tıpkı Stil'in filmlerindeki gibi. Üstelik bu gerçekten oluyor.
Evet, şaşırmaya hazır olun.
Ne diyorsun Tut? Öğretmenin görünce inanamayacak.
Dur.
Ha?
Daha fazla yaklaşamazsın. Orada dur.
Bunun ipi nerede?
Aa evet. En iyi kısmı da bu işte. Bu uçurtmanın ipe ihtiyacı yok.
Ha?
Onunla birlikte uçuyorsun. Tıpkı Stil gibi.
Ama ben uçmak istemiyorum ki. Uçurtmanın uçması lazım, benim değil.
Öyle güzel olmaz ki. Bak sana göstereyim.
Muhteşem stil fırlatmaya hazır mı?
Muhteşem Stil her şeye hazırdır.
Oo, tıpkı stil gibi konuştu.
Tut, şimdi beni dikkatlice izle. Okulda sen de yapacaksın.
Muhteşem stil uçuyor.
Muhteşem Stil uçuyor.
İnanılmaz. Hadi gelin stili takip edelim.
Oo, pek çok müthiş şey yaptım. Ama en güzeli bu oldu. Stil gökyüzündeyken ne yapar?
Muhteşem stil. İyi de benim ödevim ne olacak?
Merak etme. Birazdan dönerim. Sanırım Tut'un ödevini artık geri götürmeliyim. 5 dakika sonra. Bir düşüneyim. Stil olsa şimdi ne yapardı? Ha?
İmdat! Lütfen biri yardım etsin.
Yardım ederdi. Benim de yapacağım bu işte. Hız kontrolü, manevra kontrolü, aparatlar. Hepsi hazır. Gidelim.
Burada bir çukur var ve ben geçemiyorum. Bu herhangi birinin başına gelebilecek en kötü şey. Yoksa bu muhteşem stil mi?
Süper kanca fırla.
Bu senin yer çekimini kaldıran ışının mı? Evet o. Stil özel ışınıyla yer çekimini bile aştı. Uhu. Bu herhangi birinin başına gelebilecek en güzel şey işte. Ama bitti. Teşekkür ederim muhteşem. Yine yanlış tarafa gittim değil mi?
Muhteşem Stil devreye geziyor. Kimin yardıma ihtiyacı olursa Stil orada olur.
Neredesin Ricky?
Oh, özür dilerim. Aa?
43, 44. Sirklerde çalışabilirmişim. <laughs> Ama hayır, ben bir polis memuruyum. Bu da ne? Bu mümkün değil. Ben memur Bunker, acil durum kod, bu vakanın kodu yok. Çünkü muhteşem stil burada.
Eğer polislere yardım gerekiyorsa muhteşem stil oradadır. Hı. Aa, aa.
Motor arızalandı.
Ha? Hayır, olamaz. Geri dönmem gerek.
İşte geliyor.
İyi de stil nasıl iniyordu? Kitaplarda nasıl indiğini göstermiyor. Kandırmaca var burada.
Ricky, dikkat et.
Aa, hayır.
Dikkat, ağaçlar.
Dayan Ricky.
Tut. Sen de gördün mü? Çok güzel değil mi? Sınıfındaki en güzel uçurtma bu olacak.
Evet galiba.
Merak etme. Çok fazla zarar görmedi. Hemen tamir ederiz. Değil mi arkadaşlar?
Evet.
Evet.
Hiç zahmet etmeyin.
Ne oldu? Artık uçurtma istemiyor musun?
Ben bu uçurtmayı istememiştim ki. Ben kendi uçurtmamı istemiştim.
<laughs> Ama bu daha iyi oldu.
Bu uçurtma bile değil. Söylediklerimin tek kelimesini dinlemedin. Sevdiğim renkte bile yapmadın. Hiçbir şey pembenin yerini tutmaz.
Aa! Hey, hadi arkadaşlar, onarmamız gereken bir uçurtma var.
<laughs> Evet, biliyoruz.
Hayır, bu uçurtma değil. Tutun uçurtması. Pembe istemiştin değil mi? Peki başka?
<laughs> Ve bir kuyruğu var. Çok da güzel uçuyor. Tasarımını ben yaptım. Abim de yapılışına yardım etti. Arkadaşları da. Şimdi nasıl uçtuğunu göstereceğim. Geri çekilin lütfen. <laughs>
Muhteşem stilinkinden daha iyi gidiyor bu.
Muhteşem stile ihtiyacım yok. Benim zaten bir kahramanım var. O da canım abim.
Harika.